Sevgili dostlar, ilgiyle beklediğiniz videomuza başlıyoruz.
Gelen anketleri yayınlıyorsunuz, işinize gelmeyen anketlerin üzerini kapatıyorsunuz.
Ülkede tek anketçi Murat... Bu ülkede tek anketçi siz misiniz Murat Bey?
Evet, en, en dürüst anketçi benim.
Murat Bey, tek anketçi siz misiniz?
Evet. Söyleyeyim, referans söylüyorum.
O size göre öyle.
Referans verin ben size, bir dinleyin.
Ya size göre öyle, bana göre değildir.
iki bin, iki bin on sekiz, iki bin on sekiz Cumhurbaşkanlığı seçim sonuçlarını elli bir nokta üç ile bildim.
Ya da başkası da değildir. Siz niye buradan kişiselleştiriyorsunuz? Benim sözümü kesmeden dinleyin Murat Bey.
Ve Kuzey Kıbrıs
Benim sözümü kesmeden dinleyin. Sizin anketiniz beni ilgilendirmiyor.
Peki. Sakin olalım ve devam edelim.
Ben genel olarak anketlerle ilgili bir yorum yaptım. Beni dinleyin.
Buyurun Metin Bey, tamam devam edin.
Provokasyon yapmayın. Programın başında provokasyon yaparsanız biz program boyunca...
provokasyonu siz yapıyorsunuz.
Ya arkadaş, sabahtan beri özgürlükten bahsediyorsun. Üniversitedeki öğrencilerin özgürlüğünden bahsediyorsun. Bu da benim fikir özgürlüğüm. Hayırdır? Senin gibi düşünmek mi zorundayım? Şimdi bu stüdyodaki herkesin zekasıyla ilgili bir test yapmam. Kimin kime terörist dediğini herkes bal gibi biliyor ama işi yokuşa sürüyorlar. Gözaltına alınan olaylar esnasında gözaltına alınan isimlerden sekiz tanesi sade öğrenci çıktı. Bunlarla ilgili de rektör Melih Bulu Bey çıktı, dedi ki en son gün, ben şikayetçi falan değilim dedi ya. Çözeriz bunu dedi biz ya. Aramızda çözeriz dedi. Şimdi tutturmuşsunuz bir boğaz içinde Melih Bulu'nun atanması şöyle atan. Rektör dediğiniz nedir biliyor musunuz? Bir futbol kulübünün başkanı gibidir. Derse girmez. Yeterliliği ki var. Eğitimi var. Adamın oraya atanmak için her türlü kriteri var. Ama daha adam koltuğuna gelip oturmadan Boğaziçi'nde bir eylem başlatıldı. Bu eylem neydi? Melih Ulu'nun Cumhurbaşkanı tarafından atanması. Atanmasını da bir yere dayandırdılar, onu da anlatacağım. Şimdi kimse oradaki doğal olarak bir direniş de gösterebilir. Adına eylemi ben çok kaba bir tabir buluyorum. Eylem de yapabilir. E, isyan da edebilir. E, ama bunu şiddete dönüştürmediği sürece benim başımın üstünde yeri vardır. Boğaziçi Üniversitesi'nde polise katil diyen, faşist diyen, polisi tekmeleyen, polise küfreden, polise tüküren kişilerin öğrenci olmadığını da sonradan tespit ettiler, gördü. İçişleri Bakanlığı'nın verileri üzerinden konuşuyorum.
Şimdi yani burada sanki biz kalkıp Boğaziçi öğrencilerine terörist, Boğaziçi Üniversitesi pırıl pırıl da bir üniversitedir. Zeki de bir üniversitedir. Biz asla oradaki vatan, millet, bayrak, eğitimim, anam, babam diyen öğrencileri tamamen ayırarak söylüyorum. Çok sayıda da böyle öğrenci de vardır. Ama Boğaziçi Üniversitesi'nin kendine göre bir duruşu vardır. Eyvallah kardeşim. Hı. Sayın Bahçeli ne dedi? Muhterem analarımız dedi. Evlatlarınıza siz sahip çıkınız. Ne Kılıçdaroğlu'nun eline ne de onun bunun keyfine bırakmayın dedi ya. Bundan doğal ne var? Siz Kadıköy meydanında çöp tenekelerini yıkan, polis otolarını tekmeleyen, taşlayan, yumruklayan insanları Boğaziçi Üniversitesi'nin öğrencileriyle yan yana getirebilir misiniz? Bunu yapanlar teröristti. Terör eylem, bakın niye teröristi diyorum? Altı ayrı terör örgütüyle iltisakı olduğu ortaya çıkan insanlar. Ha niye tutuklamadınız, bıraktınız? Ya devletin hakimi değilim, savcısı değilim. Emniyet güçleri almış. E, soruşturmaları devam ediyor. Ve bunların daha önce bazı terör örgütleriyle iltisakları olduğu da ortaya çıkmış. Bu son derece bu yargının vereceği bir karar. Biz burada oturup bu konuda ahkam kesip yönlendirme yapamayız. İki, şimdi size soruyorum. Mesele Boğaziçi değil. Sen hala anlamadın mı diye. Bakın Boğaziçi Üniversitesi'nin önünde açılan şu pankartı görüyorsunuz değil mi? Şimdi buna baktığımızda ben şunu soruyorum. Amaç üzüm yemek mi, bağcı dövmek mi? Bir hadisi şerifimizde der ki, fitne ateşini yakan o ateşin içinde yanar der. Şimdi e, Melih Ulu'nun nesini beğenmediniz diye soruyoruz. Diyorlar ki efendim daha önce geçmiş dönemde bir müddet Adalet ve Kalkınma Partisi'nin içinde siyaset yapmış. Peki ben size hemen söylüyorum. Bugün gösterdiğiniz bu feryadı, figanı, tepkiyi Kocaeli eski rektörü Ali Akdemir. Kim biliyor musunuz bu? Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediye başkan aday adayıydı. Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkan aday adayı, adayı oldu ve Kocaeli Üniversitesi'ne rektör olarak Ahmet Necdet Sezer bu beyefendiyi atadı. O gün niye bu üniversitede bir ayaklanma olmadı? Bir serzeniş olmadı, bir bağırış çağırış olmadı, bir isyan olmadı. Polis arabalarını niye kimse yakıp yıkmadı? Şimdi devam ediyorum. Kastamonu Üniversitesi'nde on beş oy alarak birinci seçilen Profesör Doktor Mustafa Safran'ın yerine iki oy alan, iki oy alan Bahri Gökçebey'i kim atadı? Ahmet Necdet Sezer atadı. Gazi Üniversitesi'nde bin altmış dört oy alan Rıza Ayhan'ın yerine üç yüz altmış altı oy olan, oy alan dördüncü sıradaki Kadri Yamaç'ı Ahmet Necdet Sezer atadı.
Bu arada Ahmet, bu arada sevgili Metin, Ahmet Necdet Sezer'in atanmasında Sayın Devlet Bahçeli'nin de onayı var.
Devam ediyorum. Ya var kardeşim, başka bir şey söylüyorum ya.
M H P'nin de onayı var.
Siz şimdi biz hukuku, kanunu, yasayı konuşacaksak o öyle yaptı, bu böyle yaptı diye konuşmayın diye diyorum. Örnek veriyorum.
Metin Bey,
Eğer o gün de ortalığı ayağa kaldırsaydınız, bir saniye, alnınızın ortasından öperdim.
Bu, sevgili Metin, şu, şunu da izah et, şunu da izah et sevgili Metin.
Alnınızın ortasından öperdim. Ben şimdi soracağım. Sen o, o, o beni ilgilendiren bir konu değil. Beni niye ilgilendiren? Ben gazeteciyim, yorum yap.
Yani bak, sırf olay olay bir at, olay bir ata, olay bir atama değil.
Yorum yapıyorum Şaban. Bir sus. Olayı köpürtmeyin. Bir dakika dinleyin, dinleyin.
Olay bir atama değil.
Dinleyin kardeşim.
Üniversitelerin A K P'nin arka bahçesine
Metin Bey biraz gergin misiniz bu
Ya kardeşim.
çevrilmesi.
akşam?
Bakın, bakın.
Ya gergin değilim. Niye millet sıkıştığı yerde sözümüzü kesmeye çalışıyor?
A K P Grup Başkan Vekili Numan
Söz kesmek
Şabancığım bir
Kurtulmuş,
değil, tartışma
saniye güzel kardeşim.
Gaziantep Üniversitesi Rektörünün
programı Metin Bey.
Bak bak.
koltuğunda oturuyor.
Hatırlatmak isterim.
Rektör de el pençe divan duruyor yanında. Bakın.
Şimdi siz de şuna bakın. Amerika Birleşik Devletleri'nin sözcüsü, Dışişleri Bakanı, o renkli arkadaşlara yakın bir isim, diyor ki öğrencileri serbest bırakın diyor. Ne oldu? Şapa mı oturdular bugün? Rektör davacı değilim dedi. Çıkardılar öğrencileri de. Mesele rektör değil diyerek Avrupalı, Avrupa Birliği Türkiye'ye parmak sallıyor. Ya biraz da bunlara tepki verin arkadaş.
E, tepki veriyoruz.
Tamam.
Papazı da çıkarın dediler, çıkarttırdınız.
Eleştirelim. Haksızlık, hukuksuzluk varsa, haksızlık, hukuksuzluk varsa ona da tepki. Şimdi anlatıyorum.
Öğrenciler işte diyorsunuz ama.
Bize demokrasi dersi verenler, demokrasi dersi verenler nefes alamıyorum diyen adamın gırtlağına basıp bu zenci vatandaşı, kendi vatandaşını öldürdüler. Şu fotoğraftan utanıyorlar mı, utanmıyorlar mı? Kimse bize demokrasi dersi vermesin. Buyurun. Covid sürecinde sokağa çık kısıtlamalardan kısıtlı insanlar Almanya, İngiltere, Fransa, Amerika, bu dört ülkede vatandaş fotoğrafları getirdim. Buyurun. Buyurun kardeşim.
Yani bütün bunlar, bütün bunlar,
Buna niye kimsenin gıkı çıkmıyor? Şu kıza bakın. Filistin askısını asmışlar ya.
bütün bu yurt dışında, yurt dışında yaşananlar,
Şimdi bakın şu vatandaşa bakın.
Metin Bey,
Bir dakika kardeşim, sözümü,
yurt dışında yaşananlar
Soma olayları var.
sözümü kesme.
Boğaziçi
Bunlara girersek
Sen bunlar şimdi
öğrencilerine terörist denilmesini haklı mı gösteriyor Metin?
çıkamayız.
kimse terörist demiyor. Onun için dallandırıp budaklandırmayın. Bu fotoğraflara bakın. Bakın Fransa, biraz utanın. Biraz utanın. Niye utanın biliyor musunuz?
Kim utansın?
Bak bunları destekleyenler, bunlara dostlarımız diyenler. Şimdisini, şimdi geldi Melih Ulu göreve. Dedi ki arkadaşlar bir dakika dedi ya. Kendisini protesto eden öğrencilerin önüne çıktı. Ya ben sizi kazanacağım dedi. Beni bir dinleyin. Beni bir anlayın. Beni bir tanıyın. Bana bir zaman verin dedi. Yok kardeşim istemeyiz de istemeyiz. İsteme, istemezlikçi, takozcu zihniyet, takozcu siyaset geldi orada direndi. Aynı kafada. Oradaki çocuklar bakın.
Aslında rektörle baş başa kalabilseler, araya o terör örgütü e, provokatifleri girmese, o teröristler girmese, o öğrenciler bence bu işi rektörle çözecekti. Bakın Semiha Hanım, Perşembe günü bir televizyon programı için İstanbul'a gittim. Havaalanında indim. Dış, iç hatlardan çıkışta bir Boğaziçi Üniversitesi öğrencisi bir yolcusu gelecekmiş, onu karşılayacakmış. Beni görünce dedi ki, ya Metin Bey dedi, ben sol görüşlü de bir öğrenciyim, insanım, vatandaşım. Sizi de dinliyorum dedi. Siz sözünüzü hiç çekmiyorsunuz. Halk diliyle konuşuyorsunuz. Bu yönünüzü de takdir ediyorum. Size bir şey söyleyeyim mi dedi. Keşke ve keşke dedi. O içimize sızan, içimize sızan, aynı çocuğun ifadesini kullanıyorum. Teröristler olmasaydı biz bu işi üniversitenin bahçesi içinde çözerdik. Üniversite içinde çözerdik dedi. Şimdi bakın ya, yani ben sizi kazanacağım diyen rektörün ertesi gün rektörlük binasında içeride rehin alındı. Ya bunları görmezden mi gelelim? Üniversitedeki öğrencilerin bu haklı serzenişinin yanında olalım.
Ya sevgili Metin, rektör, rektörün rehin, rehin alınmaz, rektörün rehin alınması diye bir şey yok.
Yanında olalım. Ama rektörün kendi binasında rehin alınmasını görmezden mi gelelim?
Gözünü seveyim. Kendi rektörün rektörün rehin alındığı falan yok.
Ya arkadaş size göre zaten yok.
Rektörün rehin alındığı falan yok. Yapmayın gözünü seveyim ya.
Siz Kemal
Ya ne zaman ne zaman
Dostlar, videomuzu izlediğiniz için teşekkür
Kılıçdaroğlu bu
rehin alındı rektör?
ederiz.
teröristleri bırakın çiçek çocukları
Ne zaman rehin alındı rektör?
Kanalımızın gelişmesi
demeseydi
Rektör
için abone olunuz. Yorum yaparak beğeni tuşunu tıklayınız. Böylelikle videolarımız YouTube parametreleri gereği ön sıralara çıkacaktır. Ve daha çok kişiye ulaşabileceğiz.
Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Konu hakkında yorumlarınızı bekliyoruz. Selam ve dua ile. Hoşça kalın.